Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hünkar. Bugün sizlerle beraber sizlere kayıtta mı ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, Hünkar. Bugün sizlere 15 dakikadan uzun video nasıl çekilir onu göstereceğim bilmeyenler için. Bunun için ilk önce Google'a girelim. Google nerede? Google. Göremiyorum Google'u. Lan Google yok. Ha, buradaymış. Evet arkadaşlar, buraya şey yazıyoruz. YouTube yazacağız. YouTube yazıyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz YouTube arana tıklıyoruz arkadaşlar. Ya bu böyle olmayacaktı ama. Ha durun ya, ben yanlış yere girmişim. Burasıydı sanırım. Ha arkadaşlar, evet. Durun bir daha size göstereyim. Hani arkadaşlar şurası var ya. youtube.com adresinden aç. Oraya giriyorsunuz. İsterseniz bir tane seçin. Ben Chromium seçiyorum. Evet arkadaşlar, açtığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Ekran gelirse ama. Evet. Açılmadı daha. Ben geliyorum arkadaşlar açılınca. Evet arkadaşlar, geldi ekran. Arkadaşlar şurada YouTube yazısının yanında 3 tane çizgi var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Ha. Oraya tıklıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Burada kanalım yazıyor. Kanalıma tıklıyoruz. Arkadaşlar ben bu masaüstü bilgisayarın nasıl girdiğini göstereceğim arkadaşlar. Başka bir videoda. Burada görüyorsunuz böyle şey var arkadaşlar. Yüklemelerimiz falan filan. Hani arkadaşlar şurada bir abone yazıyor. Daha bir abone var. 8 tane görüntüleme var. Abone olursanız daha çok sevinirim arkadaşlar. Onun yanında da video yöneticisi yazıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Video yöneticisi. Buna tıklıyoruz. Tablet yavaş arkadaşlar. O yüzden çok geç açılıyor. Evet arkadaşlar. Burada gelelim şuraya bir. Burada kanal, topluluk falan yazıyor. Video yöneticisi falan yazıyor. Analiz oluştur falan yazıyor. Canlı akış falan yazıyor. Topluluğun altında arkadaşlar kanal var. Kanala tıklıyoruz.
Kanala tıkladık. Biraz geç açılıyor ama. Evet arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi şey bütün her şey var. Para kazanma falan filan. Sonra harici ve özel küçük resimler falan, ücretli içerik, ve itirazları, liste dışı özel video, canlı akış, video düzenleyici, hayran bağışları. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz. Daha uzun videolar yazıyor arkadaşlar. Ben onu etkinleştirmişim. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Açılmıyor gerçi ben etkinleştirdiğim için. Evet arkadaşlar, daha fazla bilgi diyorsunuz. Onun üstüne tıklıyorsunuz. Tabii ki de sizde bu ekran çıkmayacak çünkü ben bunu etkinleştirdiğim için çıktı arkadaşlar. Ama geri onu nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Arkadaşlar hani daha uzun video yazıyor arkadaşlar. Artık 15 dakika uzun video yükleyebilirsiniz diyor arkadaşlar. Onun üstüne tıklıyorsunuz ama önceden o şunun gibi ücretli içerik var ya, onun gibi soluk olacak. Sonra üstüne tıklayacaksınız arkadaşlar. 15 dakikadan uzun video çekmenin üstüne tıklayacaksınız. Ondan sonra orada böyle bir şeyler diyecek. Ülkenizi falan seçin diyecek. Sonra böyle size bir tane şey gönderecek. Kod gönderecek. Ya telefonunuzdan ya da e-postadan mı almanızı istiyorsunuz diye soracak. Ben telefondan kısa bir kod gelmesini istedim. Sonra arkadaşlar yaptıktan sonra da bir şey yaptıktan sonra etkileşim onu yapacaksınız arkadaşlar. Sonra 15 dakikadan uzun video çekebileceksiniz. Şey arkadaşlar bunu etkinleştirince en fazla 11 saat çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun.